Kardeşim bak öyle. Goodbye. Derken onu öyle, onu öyle. Nereye gidiliyor? Bir deneme daha yapabilir miyim? Of, çok güzel. Duman çıkıyor. Hadi şuradan görebilir miyim? Şuradan görebilir miyim? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere yine modumuzdayız kardeş. Ee, ve Erangel'da military'e doğru iniş yapıyoruz. Ee, bu arada One Man Squad'ız yine. Yine. Evet. Şimdi kardeş ekiplere karşı yine bela olmaya geliyorum. Ee, bana info verin. Şuradan şöyle hızlı bir iniş yapıp bir silah alabilirsek. Vektör değil ama ya. Ama vektör değil ya. Bir dakika şunu ver. Güzel. Helikopteri kim alırsa kardeş lobiye gönderirim. Ver onu. Tamam. Gördüm seni. Geziniyorsun. Çok güzel. Aslında var ya, şöyle ben seni alayım. Hop. Onu öyle. Sen bir bayıl. Sen bir bayıl. Seni hatta hemen koparmam lazım oradan. Tamam. Tamam. Biri gitti. Biri gitti. Silah alırken şurada bak adam geziyor da. Ya vektör arkadaşlar aynı yere atışta iyi ya. Şöyle. Ya öyle bir şey yok kardeşim. Nereye gidiyorsunuz ya? Oo bak bak. Şunu şöyle atsam ne olurdu? Hiçbir şey olmadı. Şöyle atsam. O adam çıktı. Bir dakika. Oy tam da sıkıyordu. Seni hemen alayım. Arkadaşları sıkıyor. Hayır hayır öyle bir şey yok. Bir dakika bir dakika bir dakika. Altımda bir sürü insan var. Bir de karşı takıma bulaştık. Var ya harbi şu an bela olduk yani. Harbiden bela olduk şu an. Her yerden ses geliyor. Ben ses kasamıyorum. Var ya topuk. <laughs> Nerede? Ses var, adam yok ha. Bak ses var. Şunu bas. Geldi. Of. Lan. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Ay şuraya bak ya. Var ya gidiyordum ha. Kesin gidiyordum bu sefer.
Şunu bas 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 bas. Ya sargın mı var ya sadece? Kardeş bize kit lazım ama. Geliyor. Birisi yanaşıyor. Birisi yanaşıyor. Bir dakika, zor kurtuldum buradan. Gelme şimdi değil. Şimdi değil. Birazdan. Birazdan kardeşim. Bir dakika. Vallahi geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Şunları şöyle kap. Hızlı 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 hızlı. Şunu basalım. Evet, şurada bir botçuk var galiba. Dümdüz ilerliyor. Botçuk. Oh. Başkası da varmış. Size hemen bitireyim. Hiç bana problem olmasın. Buradakiler öldü mü? Ha yok, birini gördüm. Tamam. Onu direkt bitirelim. Aa, biri geldi onun yanına. Hadi be. O gözlemden ses geliyor. Bir dakika. Ne oluyor ya? Ben şuraya mı baksam? Gözleme mi baksam acaba? Hadi bakayım helikopter. Kardeşim yanlış yere indin. Bir dakika.
Nice.
Of, iki tane vurdum ya. <laughs> Adamın canı yokmuş zaten. Şurada biri sıkıyor. Geldi. Geldi önümde. Önümde. Öyle bir şey yok. Vay, bot taklidi he? Ya da birini vuruyordu uzaktan, bilmiyorum. Genelde bu ara ünlü oldu şu bot taklidi. Kardeşim bomba atma bana. Senin canın az ya. Ben direkt dalayım sana, değil mi? Bak bir bakar mısın? Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bir dakika, arkadan da sıkıyor. Aa, kili, kilimi aldı ya. Kilimi çaldı ama ya. Bildiğin kilimi çaldı. Bak. Neredesin? D P'li biri var yakınlarda. Nasıl gördün ya? Burada ne işin vardı benim kili çaldın kardeşim ya. Nerede? Aha. Öyle bir şey yok. Neden yani? Neden ya? Neden benim kilim ya? Zaten az kill alıyoruz. Bir kill gitti. Evet, bir kill zarardayız şu an. Oo, iki fişek. Severiz. <laughs> İki fişek atıldı. Bana acil helikopter lazım. Acil en hızlı helikopterinizi sağlayın bana. Aslında şurada birini düşürmüştüm. Direkt öldürdüm helikopterle geldiğinde. Onun helikopterini alabiliriz. Ateş eden var. Duydum seni. Neredesin? Bak şurada. Aha. Adamı gördüm. Te- senin tekerleği bir alayım ben. Sen bir yere gitme kardeşim. Senle kapışacağız. Aha.
Hadi be, yuh ya. Çok zor. Çok zor. Nereye gittin? <laughs> Yuh. Sağ tarafta üç fişek oldu bu arada, evet. Evet, üç fişek oldu sağda. Beredeme ha. Şunu tutabileceğim mi kardeşim o zaman? Tüh. Aa, gördüm seni. Tamamdır. Tamam, o bayıldı. Seni şöyle alalım. Pistten alalım seni. Ee, çünkü uyandırabilirler. Hemen şuradan alıp şu loot'a bakıp Nova'ya kaçacağım. Hadi bir fişek. Ah be. Bir fişek verirdin ama ya. Neyse, bir Nova'ya geçelim bakalım. Aa, üç fişek değil miydi ya? İki tane miymiş? Ha yok, tamam. Üçüncü duman geldi. <laughs> Ne güzel. Çok iyi görünmüyor mu ya? Efsane görünmüyor mu? Geliyorum kardeşim. Geliyorum. Bir dakika. Allah. Güdümlü. Hayır. Güdümlü sevmem. Şurada durabiliyor muyum? Hadi adam havada bana A V M attı. Canıma bakar mısın? Canıma bakar mısın ya? Ama neden orada durmadın? Of. Neden durmadın ya? O soldakine bak. Gelir mi böyle? Çıkmadı. Hadi be. Çıkmayacak. Sağdan biri geliyor. Kardeşim bir bekle. Bir bekle, takım arkadaşın da zaten oradan darladı. A V M atıyor adam ya, psikopat. Kardeş dur ya, A V M kapışacağız. A V M'si var, çok tehlikeli. Bitirmek lazım aslında da. Oo, karşıda biri var. Hadi adam da adam da vallahi döktürüyor. Hemen canımı basacağım. Rakip sert. Evet. Baygınlarını kurtarmak istiyorlar. Ama izin veremem. İzin veremem. Ayağım görünüyor. Ayağım gözüküyor. Ayağım gözüküyor. Hadi canım. Canıma bak. Bitiremedim onu. Onu bitiremedim. Arkadaşı da çıkmıyor. Bas son kit. Son kit. Hadi bakayım. <laughs> Geliyor. Sesi var. Sesi var ama sıkıntı. Sıkıntı. Şunu bas bakalım. Tam önümde bir yerde.
Nerede olabilirsin? Ya adam var ya, ee, bir yerin arkasında bekliyor. Çıktığım gibi beni alabilir. O yüzden şöyle bir bakıp buradaki arkadaşın eşyalarına konmam lazım benim acilen. Kit falan da kalmadı. Hani bayağı bir zor durumdayım. Bu loot'a konacağım. Buradan biri geliyor. Sesini aldım. Botçuk sen misin? Aha. Yok. Bu ekibin devamı olabilir. Bu ekibin devamı olabilir ama yolunu kaybetmiş. Yani sağa sola bakıyordu. <laughs> Dur bakalım. Sola falan açılıyordu ya. Görebilir miyim buradan? Acaba? Bak adam nasıl bakıyor görüyor musunuz? İmkansız değil mi bu? Hani düşünsenize ben orada adamını vuruyorum ama sen gelip buradan direkt benim bulunduğum yere dikiz yapıyorsun. Şu A V M'liden zaten şüphelendim. Şuradan çıktığım gibi sıktı. A V M'liden bir şüphelendim yani. <laughs> Onu söyleyebilirim. Takımda sıkıntı olabilir. Takımda sıkıntı olabilir. Ama halledeceğiz kardeşim. Bu helikopter nereden çıktı şimdi? İyice karıştı ortalık. Göstermiyor. Hop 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 hop. Bir dakika bir dakika. Oo. Bu ne ya? Ekip geldi. Yine ekip geldi ha. Sağında solunda adam var. Bir de şoför sayarsak toplam en az üç kişi var. Güzel hesap. Ben bir sis daha atacağım. Oranın sisi bitti. Şuraya da bir bomba atayım da. Gelirse. Oo bak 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 vuruyor. Vuruyor. A V M severiz. A V M'yi alacağım. A V M daha ağır bir silah arkadaşlar. Sonra neden ağır silah kullanıyorsun demeyin. Bu daha ağır bence. Oradan bombalıyorlar bu tarafı. üç x olmadı ama ya. Vallahi M dörtten de altı x sökmek istemiyorum şimdi. dördü takalım bari ya. Şöyle üç x'i sallayalım bakalım. Adamlar fişeğe gelmedi. Süper sandık için geldiler büyük ihtimalle. Çünkü dropların dumanı falan kalmadı. üç fişeği gördüler mi bilmiyorum bu yeni gelen ekip. Oba. Dağıtıyorlar. Benim benimki emekli olmuş benim helikopter ya. <laughs> Yazık oldu ama ya. Aa birini vurdu.
Görünür mü acaba? Oba, red zone. Ufak bir red zone attılar. O. Hadi be. Ya oha ya, son anda son anda aldılar onu ya. Benim de, benim kilimdi. Ah. Vuruyorlar birine. Oba, adamlar bak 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 bak. Kardeşim bak öyle. Goodbye. Body shot. Bir body shot daha alırsan iki kişi sileceğiz buradan. Hadi be, ince inceden vururduk be, inceden vururduk. Aşağı iniyor. Ay göremiyorum. Hadi be. Onu almam lazımdı ama ya. Onu gerçekten almam lazım ama ya. Of, gitti adam. Ya altı x falan olsa var ya, çok fena yargı modon yapacağım. altı x veya sekiz x olsaydı. dört x olduğu için sıkıntı. Şöyle adamları gözleyeceğim. Heh. Birisi sağdan çıktı. Hadi gider diye var ya, önüne attım bak. Yerinde durdu. Şöyle bayıldı. Al süper. Süper, seni şöyle alayım ben. Seni alayım hemen. Direkt direkt almam lazım. Çünkü yine uyandırırlardı. Arkadaşı geldi. O koşar diye yine önüne atıyordum. Yine ıskalıyordum. Ne? Güdümlü bana mı attı öyle? Güdümlü gelmez öyle ya. Hadi be. Güdümlü atıyor, yanımdan gidiyor ama. Bir dakika. Bir deneme daha yapabilir miyim? Of. Çok güzel. Alabilir miyim? Peki. Direkt. Hadi be, bir vuruş. Bir vuruş daha kaldı ya. Headshot gitseydi ne güzel bak. Kill hemen yazardı. Bir kamuflaj, o da body shot dedi. Ama adamlar var ya pert. Şu an var ya canları yok. Acil basmam lazım. Şu an yani. Yapabilirsem şu an yani. Başka bir alternatifimiz kalmadı. Oo. Şunu basalım da. Alan geliyor. Onların da hareketini merak ediyorum. Şimdi ne yapacaklar çok önemli. Ee, bir kişi gitti onlardan. Herhalde üç kişi falan hayatta. Droplar. Aa! Kaçıyorlar. Bir dakika, ne bulduk? Kask. Güzel, severiz. Kardeşim nereye? Hadi be. Bir dakika. Duman çıkıyor. Hadi şuradan görebilir miyim? Şuradan görebilir miyim?
Ay, kaç metre ya? Kaç metre ya? Hadi be, patlatamadık ama. Var ya, helikopter görünüyor. Adam görünmüyordu ha. Canını azalttığım adam büyük ihtimalle. Canını basmadan gitti direkt. Şunu alayım ben. Aa bak, buradaki adamı arkadan vurmuşlar galiba ha. Bu o değil mi? Bak beni burada sıkıştıran, aynen. Bunu vurmuşlar büyük ihtimalle direkt. Şu altı x'i alayım ya valla. O bayıldı, onu hayatta kurtarmaya gelmezler. Alan geliyor diye bence bırakırlar. Bir de hani yaralı ya şey. E, helikopter yaralı ya. Kurtaracaklarını zannetmiyorum. <laughs> Lütfen kurtarmayın. O kill gelsin ama ya. Çok güzel vurdum onu. Aha gördüm seni. Bir dakika. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok. Evin arkasına. Tamam. Ne oldu göremedin değil mi evin arkasındayken? Hadi. Çıkman lazım artık. Ay bomba atacak. Attı mı ya? Bayıldıktan sonra geldi ha. Yukarıda biri var, hemen şunu. Yukarıda biri yok artık. A K M Muhammed. Kardeş seni elli kez bayılttım ya. Seni kaç kez bayılttım, yine bana yar oldunuz ha. <laughs> Yine geldim adamları buldum ya. Vallahi ha. Şansa bak ya. Helikopterle giderken altta geziniyorlardı ha, ne güzel. <laughs> Yine bana yar. Ah helikopter. Helikopter var. Adam var. Tam gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Füze atma lütfen, hayır. Bir dakika. Ya bak bunun canı azalmasın be. Ha? Bunun canını azaltmayalım. Tamam. Duvarın oradaydı. Ha geliyor. Şunu çektim. Buyur kardeşim. Ya yanlış. Seni almam lazım hemen şöyle. Oo arkadaşı burada, arkadaşı burada.
Surprise.
Aa biri daha var.
Nope.
Tamam. Kaç kişisiniz? Gel, geldi. Of adamda Groza var. Groza var adamda. Ay. Ben içeri <laughs> kaçıyorum, canımı basacağım. Canımı basacağım ben. Hemen şurada. Şöyle iki dakika bir canımızı iyileştirelim. Derken onu öyle, onu öyle. Nereye gidiliyor?
Kesin hileyim. Var ya ağaç, ağacın yapraklarına nişan aldım ha. Gideceği noktaya nişan aldım. Tutturdum ya. Görebilir miyim? Ağacın dibindeydi ama nasıl gitmez o vuruş ya? Orada bir yerde de gitmiyor. Bir dakika hemen yakınlaşacağım. Yakınlaşacağım. O nasıl bir vuruştu ya? Hayatımın vuruşunu attım adama ha. Soldan geliyorlardı da soldan birisi daha çıkarsa beni bitirebilir. Solu da o yüzden kesmem lazım. Gördüm. Taşın arkasına geçti. Hadi bakayım. Diğeri nerede? Taşın arkasında mı ikisi de? Çıkıyor gösteriyor da. Diğerini görebilir miyiz kardeş? Adamı bana ver. Of. Oo, ne var onda? Hadi. Headshot yersen. Süper. Body shot'ı var. Ee, yeleği kötü. Bak orada bir şey var ha. Ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bak adam. Ama nasıl işlemiyor ya? Adam görünüyor. Bak. İşlemiyor. Neyse. Ben sağdakine odaklanacağım. Sola giderim. Görünüyor ama demeç yemiyor. Ha çıktı. Süper, süper, süper. Kardeşim koşman lazım. Adamına koşman lazım şu an. Gitmeyecek ha. Gitmeyecek adamına ya. Alan geliyor. Ben alana giderim. <laughs> Ya da gelmiyor, durdu alan. Bak adam hadi. Ne? Yeleği mi yoktu? Tek yedi ha. Direkt. Direkt tek yedi ya. Topuk. Ben gidiyorum. Buradan fazla kill aldık ya. Box'a yirmi üçe getirdik. Kaldı bizim dışımızda beş kişi. Ay. Hadi bakalım. Evet taranıyor. İleride bir tarama var. Tamam, silah sesleri okey. Tamam, en sevdiğim. Ama arkadan lütfen kimse gelmesin. Kimse gelmesin arkadan. Gördüm seni. Sen bir bayıl. Biri de ön taraftan sıkıyor. Güzel. Direkt almak en mantıklısı, tepenin arkasına geçerse uyandırırlar. Şunu şöyle atacağım. Biraz kafa karıştırırız. Gördüm. Gördüm seni. Seni gördüm. Bir dakika. Aa nasıl ya? Koşturacak.
O var ya, bir vuruşu var ya. Bir canı var, bir ya, bir bir. Bir. Üflesen ölecek. O yattı mı tekrar? Yatan kim? Evet. Yapma, sağ sol yapma. Tamam. Aa, arkadaş çıktı. Yuh yuh, bir dakika kaç. Bak böyle uzaktayken arkadaşlar görüyorsunuz. Adam orada yatsa belli oluyor. Ama biraz yakınlaştığınızda otun içinde görünüyor. O zaman görmek daha zor oluyor ama uzaktan daha rahat görmek. Bak. Body shot. Deminki adamı o şekilde gördüm. Sonra çünkü yazılacak hani nereden gördün. Uzaktan baktığınızda ot yok ya, direkt belli oluyor yeri. Yakınlaştırınca da ufak bir kıpırdamayla belli oluyor. Hadi bana atmadın inşallah. O nereye attı o? Bir dakika. Hayır hayır hayır. Bana sallıyor, bana sallıyor. Bana sallıyor, bir dakika şunu park etmem lazım. Helikopterden uzaklaş. Soldaki umarım beni arkalamaz. Yanımdan geçti. Ne yapıyorsun? Var ya az daha mermiye kafa atıyordum ben. Füzeye kafa atacaktım. Sen neredesin? Gözükmüyor. Tamam. Bu bayıldı. Zıplıyor. Geliyor. Kardeş herkes bize demeç atıyor ya. Bu nedir ya? Bu arada yirmi yedi kill. <laughs> yirmi... Adam sandım şunu. Bir dakika. Evet şöyle tepeye çıkmak istiyorum. Tepeden onu görürüm büyük ihtimalle. O kaldığını düşünüyorum. O kalmadıysa pusuya, hani burada yatan biri vardır. Gördüm. Gördüm seni. Bu vuruşu izleyeceğim. Bu vuruşu izleyeceğim ya. Harbiden izleyeceğim bu vuruşu. <laughs> Efsane bitirmedik ya. yirmi sekiz kill ya. yirmi sekiz kill. Rekoru az kaldı. Harbiden rekoru kıracağım. Gerçekten rekoruma az kaldı. Yani helikopterle bu şekilde daha çok kill bulabiliyoruz arkadaşlar. O yönden daha iyi oluyor bu mod. Harbiden rekoru az kaldı. Bayağı da çekişmeli geçti. Yani minnacık böyle canım kala böyle kurtuldum çoğundan ya. Kaç? dört bin dört yüz hasar. dört bin dört yüz kırk dört. kırk dört kill'lik ya. kırk dört kill'lik hasar vermişiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, bu arada anı olsun diye buraya da bir mesaj bırakmak istiyorum. Win alırsam sonuna koyarım dedim. Ee, yeğenim Zerya'nın bugün doğum günü. Allah uzun ömürler versin kendisine. Hani bir gün büyüyünce büyük ihtimal bunu izleriz, belki anımız olur. Ee, iyi ki doğdun güzel yeğenim. Ee, böyle böyle bir anı olsun dedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
But you don't realize I won't look back when you're around.